Bakınız, Milli Ekonomi Model'inin hakkında konuşan Profesör Lebedev, ben dünyanın, arkadaşlar enteresandır bu. Atmıyorum, içinizde biraz bu işi bilen varsa kalksın, karşılıklı sohbet ederim. Ben dünyanın bir numaralı, bir numaralı iktisat matematikçisiyim. Kim diyor bunu? Profesör Lebedev, Rus. Bu konuyu bizden iyi bilen yoktur. Milli Ekonomi Model'inin kongrelerinde çok oldum. Yani biz davet ettik bunu, çok oldu ve hakikaten enteresan da yorumlar yaptı. Bu tezde esrarengiz kodlar var. Her okuyuşta yeni bir kod ile karşılaşıyorum. Modelde meseleleri çözen, problemleri halleden pek çok kodlar saklıdır. Üstelik sadece bugüne değil, geleceğe de ışık tutan kodlar var. Rusya'nın buna ihtiyacı var. Ben modelin bu yönüne hayranım diyerek tezin Rusya'da uygulanmasını teklif etti. Kim? Lebedev. Sevgili arkadaşlar, Lisiçkin orada bana dedi ki hocam Sibirya'ya gidelim lütfen, bizi orada proje üretin. Viktor Minin arkadaşlar, bunlar Putin'in danışmanları. A B D radikal İslam'ı ve radikal Hristiyanlığı pompalıyor. İnsanlar iki kutba ayrıldı. Toplumda anarşi çıkacağı kesindir. Bu terörün önüne ancak Haydar Baş'ın milli ekonomi modeliyle geçebiliriz. Profesör Viktor Volkonski, Rusya'da ilimle din her zaman çatıştı. Hiç barışmadı. Haydar Baş dinle ilmi barıştırdı. Baş'ın tezinin uygulanmasıyla Rusya'ya huzur gelecektir. Daha çok arkadaşlar. Yani Daha çok şahitler gösterebiliriz. Bir sürü adamların konuşmaları var. Bir tane değil. Yedi kitap dolusu bu ecnebi arkadaşlar, dostlar bizim ekonomimiz hakkında, sosyal devlet hakkında görüşlerini beyan ettiler. Bizi yere göğe sığdıramıyorlar. Gel gör ki benim Türkiye'm sağ olsun bize mecliste bir tane sandalye vermedi. Sağ olsunlar. Ne yaptılar? Hırsızı koydular, yüzsüzü koydular. O üst mahkemede yargılanmaya ne deniyor? Yüce Divan'da yargılandılar. Daha ne dersen katili hepsi konuldu sağ olsunlar. Bize dediler ki siz dışarıda kalın. Arkadaşlar bütün bunlara son demeye var mıyız? Var mısınız? Yani biz bu işi biliyoruz. Bunda kuşkunuz olmasın. Ben bu işi biliyorum. Yapacağız. Ama yapmasanız da artık bizim elimizden bir şey gelmez. Ben hiçbir şey kaybetmem. Benim elim belimde ne derler? Altın yüzük var ya. Hani böyle eskiden altın bilezik var bak. Kuyumcular hemen biliyorlar. <laughs> Sonra bizim arkadaşlar öyle kadromuz var ki, bak yeminle konuşuyorum. Siz bu insanları tanıyorsunuz ama burada ya bu insanlar dünya çapında adamlar. Ne AK Partisi'nde, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nde, ne Milliyetçi Hareket Partisi'nde bunların eline su dökecek adam yok ya. Vallahi yok. Yeminle konuşuyorum. Trabzon'dayız. Trabzon'dayız. Bizim evde ben oturmuşum, misafirlerim geldi. Biraz kalbur üstü diyeyim. Hocam konuşuyor. Ömer Saracoğlu konuşuyor. Ben de onu dinleyeceğim. Salona konuşmak için yetişeceğim. Bir tanesi, aa hocam dedi, bu Ömer Hoca sizden mi? E dedim evet bizden. Sen dedi kim olduğunu biliyor musun? E biliyorum dedim, bu emekli olmuştur dedim. Hocam dedi bu dünya çapında bir adam. Yapma yahu dedim. Sevgili arkadaşlar, yani bizim kadromuz hakikaten dört dörtlük. Bir tane de değil. Kabineyi kurdurun, deyin ki bize elli tane yedekte kabine kurun, kurarız yani. Bir tane iki tane değil.